Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi üstünüzde olsun. Bugün terastayız. Şöyle kırmızıları açtım. Meşhur kırmızılar arkadaşlar. Sinan Aydın kardeşim bunları bana hediye etmişti. Kuşçuluğu bırakmadan önce. Şu öndeki erkek arkadaşlar tam 14 yaşında bu kuş. En büyük ataları takka perçem kırmızı. Kamerada böyle tam canlı göründüğü gibi gözükmüyor ama bu kuşların renkleri biraz daha farklı arkadaşlar. Kırmızı tonları biraz daha farklı. Kuşlardan memnunum. Güzel kuşlar. Performans aldım bu kuşlarda. Şöyle bir hafif yemleyelim, sizlerle bir paylaşayım dedim. Abone ve beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Allah'a emanet. Maşallah oğluma. Arkadaşlar böyle oyundan sonra terk ediyor gidiyor bak. Böyle gözden kayboluyor gidiyor. Maşallah be benim oğluma. Eke 3 yaşında. Hay maşallah be. 02 Nisan günlerden çarşamba 2025. Oyundan sonra böyle terk ediyor. Hay maşallah be. Güzel.